Herkese merhaba, ben Zehra. Yeni videomla karşınızdayım. Bugün sizlere yumuşacık bazlama tarifim var. Patatesli bazlama çok lezzetli ve çok yumuşak oluyor. İsterseniz tarife geçelim. Bizde küçük patatesler vardı. Onları kullandık. 4-5 tane orta boy patates kullanabilirsiniz. Düdüklüye atıyorum ve üzerine su ekleyerek pişiriyorum. Pişen patateslerimi püre haline getiriyorum. Püre haline getirdiğim patateslerin üzerine 4 su bardağı un ekliyorum. Patatesi haşladığım sudan ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket kuru maya kullanıyorum. Ve hamurumuzu uzun bir süre yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi üzerine kapatıp mayalandıracağız. Evet, hamurumuz mayalandı. Şimdi hamurumuzu bezeler haline getiriyoruz. Ve bezemizi açıyoruz. Mayalılarımızı orta ateşte pişiriyoruz.
Ve yumuşacık mayalarımız hazır. Afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.